Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kübra Akman. Bugün de yine güzel bir konuyla karşınızdayız. Bu ara çokça e, soruluyor konusu. E, hocam Ramazan geliyor, hacamat yapılır mı? E, Ramazan içerisinde hacamat yapılır mı? Ya da Ramazan'dan önce hacamat olmak isteyenler var. E, hani Ramazan'a girmeden önce bir rahatlayayım, Ramazan'da beni şey yapmasın, hani baş ağrısı tetiklemesin, bel ağrısı tetiklemesin. Olursa o zaman aç karnına olmakta zorlanırım diye. Peki bu durumlarda ne yapılabilir? Şimdi malumdur, çoğunuz şahit olmuştur. Hadislerde daha çok aç karnına e, hacamatın yapıldığına dair. Lakin günümüzde e, tamamen aç karnına ya da oruçluyken e, yapmakta çok fazla zorluk çekileceği için e, bu bünyeye sahip olunmadığı için, yani ne kadar kişiler e, doğal ve organik beslense de bir annemizin sağlığına ya da bir dedemizin dinçliğine bakınca aradaki fark görülebiliyor. E, o açıdan biz mesela uygulamalarda nasıl yapıyoruz? Yemek yiyor, yemeğini yiyor. Tabii tıka basa doyurmuyor karnını. Üzerinden iki üç saat geçtikten sonra uygulama yapılıyor. Ee, Ramazan'da genelde gözlemlenen olay şu. E, daha doğrusu arkadaşlar danışmanlıklarda ve çevremde gördüğüm olay şu şekilde. Danışanların yüzde doksanı kadın diyebiliriz. Çünkü e, yaşadıkları doğum, stres, sürekli evde bulunma, bazen hareketsizlik, genelde stres e, ve doğum neticesinde ciddi rahatsızlıklar olabiliyor. Yani erkeklerde bu sıkıntılar daha az olduğu için e, genelde kadın kadınlara yönelik düşünecek olursak e, aç karnına e, hani gün boyu iş görmek, e, çocuklara bakmak e, ve üzerine hacamat olmak zor geleceği için kimisi iftardan sonra yaptırıyor. Zaten kısa bir ara olduğu için geneli e, Ramazan'dan önce yaptırıyor. Ama Ramazan içerisinde de acil durumlarda e, iftardan sonra yapılabilir. Erkekler zaten daha güçlü, e, dirayetli olabiliyorlar. Onlar da yine iftardan sonra yapılabilir. Aç karnına yaptırmamanızı tavsiye ederiz. Bayılmalara, bazılarında bağışıklığın ciddi bir şekilde düşmesine sebep olabilir. E, yani sünnet diye e, vücudunuza zarar verecek hale getirmeyin. E, yani sünneti yaptırmayın demiyoruz. E, vaktinde ve size mümkün olduğu kadar zarar vermeyecek şekilde yaptırmanız lazım. Mesela bazı kişilere bakıyorsunuz, oruç üzerine düşmüyor hastalıklarından dolayı. Hem oruç tutuyor hem de size mesela rahatsızlıklarını söylemiyor hacamat olmak için. Üzerine bir de hacamat olunca Allah muhafaza bu sefer bayılma tehlikeleri ya da çok ciddi rahatsızlıklara sebep olabilir. O yüzden size gelenlere de eğer yapıyorsanız dikkat edin. Siz de yaptıracaksanız ha bir şey olmaz diye yola çıkmayın. Ee, karşınızda hacamat yapan kişileri de suçlamayın. Ee, sağlığınıza dikkat edin. Aç karnına, e, tamamen aç karnına yaptırmamaya çalışın. Ramazan'dan önce mümkün mertebe özellikle Şubat ayında yaptırmanızı bolca tavsiye ederiz. Özellikle e, oruç tutarken zorlananlar için de bugün hani hacamat konusuna değindik, önümüzde Ramazan. E, İftarda şey yapılabilir mesela ciddi rahatsızlanan kişiler. Yani önce sıvı bir çorba ile başlayıp üzerine bir yarım saat geçtikten sonra yemeğe e, devam etme şeklinde olabilir. E, bu sizi bir tık daha rahatlatacaktır ve tıka basa doyurup karnınızı karıştırmadan, yani yediklerinizi üst üste üst üste tatlıdır, çaydır, çorbadır, e, yoğurttur, turşudur, yani hepsini üst üste katarsanız uzun süren açlığın üzerine tıka basa doydukça ciddi baş ağrılarına sebep olur. Bu şekilde dikkat ederseniz, aralarına mesafe korsanız sizin için daha iyi olur. Anlatacaklarımız bu şekilde. Allah'a emanet olun, kalın sağlıcakla.